Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza hiç vakit kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım. Ne diyor sorumuz? Orta Asya Türk devletlerinde görülen anlayışlarından hangileri Türk devletlerinin yıkılmasında etkilidir demiş. Bakalım, ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı sayılması, ikili teşkilat sisteminin benimsenmesi, hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekte görevli olmasını vermiş. Şimdi bakıldığı zaman ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı sayılması tahta kimin geçeceği belirsizliğini de ne yapıyor? Beraberinde getirmiş oluyor. Bu durumda ne yapar? Taht kavgalarına sebebiyet verir ve bu durumda da Türk devletinin yıkılmasında etkili olan bir nedir bu durumda arkadaşlar? Yani kısacası etkili olan durumdur. İkili teşkilat sisteminin benimsenmesi ise hükümdar biliyorsunuz ki doğuda bulunuyor. Kardeşi Yabgu ise batıyı yönetiyor. Yabgu iç işlerinde serbest, dış işlerinde doğudaki Hakan'a bağlıydı. Bu durumda da ülkenin federal bir yapıya sahip olduğunun nedir? Kanıtıdır. İkili teşkilat sistemi Türk devletlerinin parçalanmasında, yıkılmasında etkilidir. Unutmayınız, etkilidir. Ancak hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekte görevli olması taht kavgalarına sebebiyet vermez. Yönetme yetkisinin kan bağı yoluyla babadan oğula geçmesi ne yapar? Taht kavgalarına sebebiyet olur. Zira bu durum beraberinde veraset sistemine getirmiş oluyor. Burada cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. İkinci sorumuzdayız. Bakalım sorumuza. Türk İslam devletleri ile ilgili yukarıdaki bilgiler eşleştirildiğinde hangi devlet dışarıda kalır demiş. Bakalım. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti kimdi? Karahanlar. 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 Karahanlar gitti. İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasına öncülük eden devletimiz kimdi? Gazneliler. Biliyorsunuz ki Gazneli Mahmut arkadaşlar seferler düzenliyordu. Gazneliler de gitti. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti kimdi? Tolunoğullarıydı. Tolunoğulları. Bu da gitti. İkta sistemini ilk kez uygulayan kimdi peki? Büyük Selçuklu Devleti arkadaşlar uygulamıştır. Bakıldığı zaman hangisi dışarıda kaldı? Akşitler dışarıda kalmış oldu. Şu ikta sistemiyle alakalı arkadaşlar birçok kaynakta Büyük Selçuklu Devleti diyor ama Karahanların da ikta sistemini ilk kez uygulayan devlet olduğu bazı kaynaklarda geçmekle birlikte genel kanı nedir? Büyük Selçuklu Devleti'dir. Ama eğer ÖSYM iki şıkkı aynı anda verirse Soru iptal olabilir arkadaşlar. Ama %90 ikta sistemini ilk kez uygulayanın Büyük Selçuklu Devleti olduğunu yazar. Ama inşallah ösym böyle bir hataya düşmez. Aynı şıkta vermez bunları. Geldik 3. sorumuza. Anadolu'da kurulan ilk beyliklerden biri olan ve Erzincan merkez olmak üzere Kemah, Divriği ve Şebinkarahisar bölgelerinde 1080-1228 yıllar arasında hüküm süren Divriği Ulu Camii adlı eseri günümüze ulaşan beylik hangi beyliktir? Mengücekler. Mengücekler önemlidir. Erzincan merkez olmak üzere kuruluyor ve Divriği Ulu Camii'ne sahiptir Mengücekler. Geldik dördüncü sorumuza. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde uç beyliği olarak Söğüt ve Domaniç yöresine yerleşen Osmanlılar kısa süre içerisinde Anadolu'nun dışında Avrupa'da da egemenlik kuran güçlü bir devlet konumuna geldi. Hangisi Osmanlı Devleti'nin büyüme nedenleri arasında yer almaz demiş bizlere. Şimdi Osmanlı Devleti'nin büyümesinin nedenleri nelerdi? Bir, iskan politikasını uyguluyor mu arkadaşlar? Evet, uyguluyor. Gaza düşüncesiyle hareket ediyor mu Osmanlı Devleti? Evet, ediyor. Gaza ve cihat. Bizans'ın eski gücü artık yok. Bizans'ın içerisinde taht kavgaları var mı? Var. Arkadaşlar. Bu dönemde Ahiler Osmanlı'ya destek veriyor mu? Evet, veriyor. Ekber ve Erşet sistemi Osmanlı Devleti'nde 1. Ahmet döneminde uygulanan veraset sistemiydi. Ekber en büyük, Erşet en akıllı demek. Yani en büyük ve en akıllı kişinin tahta geçmesi usulüne, sistemine verilen isimdir Ekber ve Erşet sistemi. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde meydana gelen bir olaydır. O yüzden cevap ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Hangisi Osmanlı Devleti'nde 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt dönemi gelişmeler arasında yer almazdı demiş bizlere. Anadolu Beylerbeyliği kuruluyor mu bu dönemde? Kuruluyor. Merkezi Kütahya. Kütahya. Anadolu Hisarı yapılıyor mu bu dönemde? Güzelce Hisar. Evet, yapılıyor bu dönemde Güzelce Hisar. Sakın Rumeli Hisarı ile karıştırmıyoruz. Anadolu Hisarı'da yapılıyor. Güzelce Hisar Anadolu Hisarı'dır. Yıldırım Beyazıt dönemindedir. Boğazkesen Rumeli Hisarı ise Fatih döneminde yapılacak. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması ise 1. Murat döneminde kuruluyor. Merkezi Manastır. Arkadaşlar Manastır olmak üzere kuruluyor. Yani 1. Murat döneminde kurulmuş oluyor. Cevap C şıkkı oldu. Haçlı İttifakı'na karşı Niğbolu Savaşı yapılıyor 1396 tarihinde. Timur Devleti ile de Ankara Savaşı yapılıyor ve Osmanlı Devleti Fetret dönemine girecektir daha sonrasında. Geldik 6'ya. Osmanlı Devleti'nde hangileri veraset sisteminde düzenlemeye gitmiştir? Padişahlardan hangileri? Şimdi değerli dostlar, 1. Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışı. Fatih döneminde yani 2. Mehmet döneminde ülke padişah malıdır. 1. Ahmet döneminde yaşça en büyük ve en olgun olan yani Ekber Erşet sistemi dediğimiz bir anlayış getiriliyor. Bunlar veraset sistemi ile ilgili değişikliklerdir. Cevabımız ne oldu o yüzden? Hepsi olmuş oldu. Geldik 7'ye.
Hangisi Lale Devri'nin ünlü nakkaşıdır? Lale Devri'nin ünlü nakkaşı kimdir? Levni'dir. Lale Devri 1718-1730 yıllar arasını kapsar. Bu dönemin padişahı 3. Ahmet'tir. 3. Ahmet'tir. Sadrazamı damat Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Damat İbrahim Paşa'dır. Nakkaşı kimdir? Levni'dir arkadaşlar. Şairi kimdir? Nedim'dir. Bunları ne yapmayalım? Unutmayalım. Geldik 8'e. Osmanlı Devleti'nin 2. Mahmut döneminde Dahiliye Nazırı'na hangisi dönüşmüştür? Allah korusun hastaneye gittiğinizde dahiliye diye bir bölüm var değil mi? Dahiliye nedir? İç işleridir. İç iş. Yani içinize bakar arkadaşlar dahiliye. İç hastalıkları demektir. Oradan aklınıza gelebilir. 2. Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırılarak biliyorsunuz ki bakanlık meclisi vükela yani kabine sistemine geçiliyor. Nazırlık dediğimiz sisteme geçiliyor. Bu dönemde Sadaret Kethüdası neye dönüşüyor? Dahiliye Nazırına dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında da İçişleri Bakanlığı'na dönüşecektir ilerleyen yıllarda. 9'dayız. Osmanlı Devleti 18 Şubat 1856 tarihinde Islahat Fermanı'nı ilan etmiştir. Hangisi Islahat Fermanı ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Sultan Abdülmecit döneminde hazırlanmış mıdır Islahat Fermanı? Hem Tanzimat hem Islahat. İkisi de Abdülmecit döneminde. Fermanın hazırlanmasına Sadrazam Mehmet Emin Ali Paşa etkili midir? Evet, etkilidir. Fermanla Müslüman olmayanlara memuriyet hakkı tanınıyor mu? Tanınıyor. İran'ın İngiltere, Fransa, Avusturya gibi devletler etkili olmuş mudur? Evet, olmuştur. Hatta ve hatta Paris Barış Konferansı'na da, Paris Konferansı daha doğrusu ne yapılmıştır? Kırım Savaşı'ndan sonra toplanan oraya da arkadaşlar Islahat Fermanı sunuluyor biliyorsunuz ki. 93 Harbi sonucunda ilan edilmiştir. Yanlış. Arkadaşlar 1853, 53, 56 Kırım Harbi sırasında ilan edilmiştir. 10'dayız. Kıbrıs'la ilgili hangisi doğru değildir demiş. 1571'de 2. Selim döneminde fethi tamamlanıyor. Doğru arkadaşlar. 1878 İngiltere tarafından işgal ediliyor. Doğru mu? Evet, doğru. 1914'te İngiltere tarafından ilhak ediliyor. Doğru mu? Bu bilgi de evet doğru. Atatürk döneminde Türkiye ile Yunanistan arasında sorunu teşkil ediyor mu? Hayır. Kıbrıs'la ilgili ilk sorun 1954 tarihinde Demokrat Parti zamanında ne olacaktır? Yunanistan ile aramızda sorun teşkil edecektir Kıbrıs konusu. Lozan Antlaşması ile İngiltere'ye ait olduğu da kabul edilmiş oluyor. 11'deyiz. Bakalım sorumuza. Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan yerlerinden hangilerini işgal etmiştir? Güzel soru. Çıkabilecek soru bunlar. 1912-1913 yıllar arasında biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Karadağ, Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan devletleriyle Birinci Balkan Savaşı'nı ne yapıyor? Yapıyor. Bu savaşta kim yok? Romanya yok. Dikkat, Romanya yok. Bu savaşta Yunanistan Selanik, Bulgaristan Edirne'yi işgal ediyor mu? Ediyor. 12 adayı ise Trablusgarp Savaşı devam ederken Kim tarafından? İtalya tarafından işgal edilmiştir zaten. İtalya tarafından işgal edilmiştir Trablusgarp Savaşı'nda. Aman dikkat, aman dikkat. Selanik, Yunanistan, Edirne, Bulgaristan tarafından işgal ediliyor. Bakıldığı zaman burada şunu da belirtmek gerekiyor arkadaşlar. 12 ada ile Ege adaları karıştırılmamalıdır. Bu noktada iki ayrımı bilelim. Bakın şu an 1-3 aradınız değil mi şıklarda? 1-3 yok. Neden yok? Çünkü bize sadece Yunanistan'ı demiş arkadaşlar. Yunanistan. O yüzden Edirne, Bulgaristan, Selanik, Yunanistan tarafından işgal edilmiştir. Cevap yalnız 1 oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa'nın Sarıkamış Harekatı ile amaçladıkları arasında hangileri yer alır demiş. Şimdi Enver Paşa arkadaşlar Elvi Selase dediğimiz Kars, Ardahan, Batum'u geri almak istiyor mu? İstiyor. Turanist politikayı gerçekleştirmek istiyor mu? İstiyor. Orta Asya Türkleriyle birleşmek istiyor arkadaşlar. Ve Bakü petrollerini ele geçirmek istiyor. Kafkaslar üzerinden Hindistan'a ulaşmak istiyor Enver Paşa. Rusya'nın güneye inmesini engellemek istiyor ve Kafkaslardaki bağımsızlık mücadelelerini desteklemeyi de ne yapıyor? İstiyor. Ama Brest-Litovsk Anlaşması'nın koşullarını yerine getirmek gibi bir amacı söz konusu değildir. Bu durum Sarıkamış Harekatı 1914, Brest-Litovsk 1918 tarihinde imzalanıyor. Cevap 1-2 oldu. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesi hangisiyle ilişkilendirilemez demiş. Saltanat Şurası, 21 Anayasası, Amasya Genelgesi, saltanatın kaldırılması, meclisin açılmasını vermiş. Arkadaşlar, Saltanat Şurası'nın ulusal iradeyle bir ilişkisi söz konusu değildir. Saltanat Şurası biliyorsunuz ki Sevr Anlaşması'nı imzalayanlar Saltanat Şurası'ydı. Saltanat Şurası üyeleriydi. Burada imzalamayan Saltanat Şurası üyesi vardı bir tane. Topçu Feriki biliyorsunuz ki Rıza Paşa. O imzalamıyordu. Diğerleri ise hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesiyle ne yapabiliriz? İlişkilendirebiliriz bu noktada. Geldik 14'e. Yukarıdakilerden hangileri meclisin açılmasına neden olan gelişmeler arasında yer alır demiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Bakıldığı zaman işgal güçlerinin Mebuslar Meclisi'ni dağıtması, evet. Bu ne yapıyor? Doğruyor arkadaşlar bunu. İstanbul hükümetinin sorumluluklarını yerine getirmemesi, anlaşma devletlerinin İstanbul'u resmen işgal etmesi meclisin açılmasına ne yapacaktır? Yavaş yavaş neden olacaktır bu gelişmeler. 15'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında 1921'de imzalanan Ankara Anlaşması'nın kapsamındadır demiş. Ankara Anlaşması'nın kapsamında Caber Kalesi'nin Türk toprağı sayılması var mıydı?
Evet, vardı arkadaşlar. Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nın kapsamı arasında yer alıyor bu durum. Kapitülasyonların kaldırılması Lozan Antlaşması ile kaldırılıyor biliyorsunuz ki. Musul'un Irak hükümetine bırakılması 1926 Ankara Antlaşması ile İngiltere ile imzalanan. Boğazların denetiminin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması bu durum Mudanya ile ilgiliydi. Hatay Cumhuriyeti ise 1938'de kuruluyor zaten. Hatay'ın anavatana katılması 39, normal Cumhuriyet'in kurulması 38. 16'dayız. 24 Temmuz 1923'te imzalanan ve 23 Ağustos 1923'te onaylanan Lozan Antlaşması'nda hangisi yer almamıştır? Lozan Antlaşması'nda Yunanistan savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı Türkiye'ye bırakıyor mu? Bırakıyor. Bosnaköy ve Karaağaç. Hatay'ın Türk topraklarına katılması, Musul'un Irak'a bırakılması var mı? Yok arkadaşlar. Bu iki konu yoktur. Hatay'ın Türk topraklarına katılması 1939'da, Musul'un Irak'a bırakılması 1926'da arkadaşlar. Lozan'da bunlar yoktur. Sakız, Midilli, Sisam, Nikerya Yunanistan'a bırakılıyor. Kapitülasyonlar tamamen kaldırılıyor. Gökçeada dediğimiz İmroz, Bozcaada Türkiye'ye bırakılıyor. 17'deyiz. 24'te kabul edilen anayasa ile ilgili hangisi doğru değildir demiş. 28'de anayasadan dinle ilgili hükümler çıkarılıyor mu? Çıkarılıyor. 34'te kadınlara seçim ve seçim hakkı veriliyor mu? Veriliyor. En önemli ve ilk değişiklikler kabine sistemine geçilmesiyle yapılmış mıdır? Hayır. Bu 21 Anayasası'nın 23 değişikliğidir. O yüzden cevap C şıkkı oldu. 37'de Atatürk ilkeleri anayasaya giriyor. 45'te anayasanın dili Türkçeleştiriliyor arkadaşlar. Bu şekilde kabul edilmiş oluyor. 18'deyiz. Yukarı tarafta. Mustafa Kemal Paşa'nın kaleme aldığı Nutuk 1919-27 yıllar arasını kapsar. Hangisi Nutuk'ta yer almaz? ÖSYM'nin sıkça sorduğu sorudur. Bu soru tarzı. Meclisin açılması 1920. Halifenin kaldırılması 1924. Harf inkılabının yapılması 1928. Saltanatın kaldırılması 1922. Cumhuriyetin ilanı 1923 arkadaşlar. Hangisi yok? Harf inkılabının yapılması yoktur. 28'de çünkü Nutuk 27'ye kadar sürüyor. Cumhuriyet döneminde dini duyguların kötüye kullanılmasının engellenmesi ve boş inanç ve adetlerin uygulanmasının önlenmesi amacıyla çalışmalarından hangilerinin yapıldığı savunulabilir demiş bizlere. Yabancı okullardaki dini sembollerin kaldırılması, tekke zaviyelerin kapatılması, Türk Dil Kurumu'nun kurulmasını vermiş. Bakıldığı zaman Türk Dil Kurumu 1932'de biliyorsunuz ki açılıyor. Türkçeyi yabancı sözcüklerden temizlemek, yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklılıkları göstermek, Türkçenin zenginliğini ortaya koymak gibi amaçları söz konusuydu. Dolayısıyla dini duyguların kötüye kullanılmasının engellenmesi ile ilgili bir durum değildir Türk Dil Kurumu'nun. Ama diğer iki şıkkımız bununla alakalıdır. Cevabımız 1-2 oldu.
Şeyh Said isyanı 13 Şubat 1925'te çıkmıştır. İsyan kısa sürede yayılmış. İsyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etmiştir. Yeni hükümet İsmet İnönü tarafından kurulmuştur. İsmet Bey hükümeti Şeyh Said isyanını bastırmak amacıyla hangi kanunu çıkarıyor arkadaşlar? 1925 senesinde Takriri Sükun Kanunu'nu çıkarıyor. 1925-29 yıllar arasını kapsar Takriri Sükun Kanunu dönemi. 21'deyiz. 12 Şubat 12 Ağustos. 12 Ağustos, Şubat nereden çıktı? 12 Ağustos 1930'da Ali Fethi Okyar tarafından kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın partilerinden hangilerine karşı muhalefet etme amacı vardır sorusu yönlendirilmiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası zaten kapatıldı. Hürriyet ve İtilaf zaten Osmanlı'da kaldı. Hangi devlet var? Hangi parti var? Cumhuriyet Halk Fırkası var arkadaşlar. Sadece Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı muhalefet etme amacı söz konusudur. 22'deyiz. Hangisi Atatürk dönemindeki nüfus politikası uygulamalarından biri değildir demiş. 6 ya da daha fazla çocuklu ailelere vergi muafiyeti getiriliyor mu? Getiriliyor. Ülkenin birçok yerine doğum evi kuruluyor. Fakirlere ücretsiz ilaç dağıtılıyor. Türkiye'ye yönelik göçleri teşvik amacıyla göçmenlere gümrük muafiyeti getiriliyor. Çok çocuklu ailelere hazineye ait topraklardan tarla bağışlanıyor. Mektebi tıbbiye açılarak ilk kez çiçek aşısı yapılması ise 2. Mahmut döneminde yapılan bir gelişmedir. Cevap E şıkkı olmuş oldu. Hangisi Osmanlı Devleti'nde olmayıp ilk kez Atatürk döneminde açılmıştır diyor bizlere. Değerli dostlar, Türk ocakları, azınlık okulları, öğretmen okulları, yabancı okullar Osmanlı Devleti'nde. Biliyorsunuz ki halk evleri ise Atatürk döneminde ilk kez 1932 senesinde ne yapılmıştır? Açılmıştır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bakıldığı zaman arkadaşlar Türk ocakları 1912'de, azınlık okulları zaten var, öğretmen okulları, yabancı okulları bunlar zaten Osmanlı'da mevcut. 24'teyiz. Mustafa Kemal Paşa ile General Harbord Eylül 1919'da Sivas'ta bir görüşme gerçekleştirmiştir. Bu görüşmede Mustafa Kemal Paşa Harbord'a şunu bilmenizi isterim ki biz emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi tedrici, sefil bir ölüme mahkum olmaktan ise babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşarak ölmeyi tercih ederiz demiştir. Mustafa Kemal neye önem verdiğini gösteriyor? Arkadaşlar 1. Tam bağımsızlık. 2. Egemenlik haklarımıza. Mustafa Kemal önem verdiğini gösteriyor. Mandater sisteme önem verdiğini göstermiyor. Tam tersi bunu reddediyor. Cevap 1-3 oldu.
7 Aralık 1941'de Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'na girmesinde etkili olan olay hangi olaydır? Pearl Harbor baskını. Japonların yapmış olduğu Pearl Harbor baskını sonucu Amerika ne yapıyor? Savaşa giriyor ve Hiroşima ve Nagasaki'ye daha sonra ne yapacaktır? Atom bombasını atacaktır Japonya. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Rusya'nın yayılmacı politikası Türkiye'nin hangilerine üye olmasında etkili olmuştur? Sadabat Paktı 1937 arkadaşlar. 37'de yani önce. İkinci Dünya Savaşı 39'da başlıyor biliyorsunuz. Bu gitti. Balkan Paktı ve NATO üye oluyoruz 1952 senesinde. 53'te de Balkan Paktı'na üye oluyoruz. Cevabımız 2-3 oldu. Son sorumuzdayız. Hangisi yumuşama yani detant döneminde yapılan silahsızlanma anlaşmalarından biri değildir denmiş. SALT 1, SALT 2, Helsinki Nihai Senedi Dış Uzay Anlaşması. Bunlar nedir? Silahsızlanma anlaşmalarından biridir. Ama Locarno Anlaşması 1925 senesinde ne yapılıyor? İmzalanmış oluyor. Evet, bu sorumuza birlikte cevabı şık oldu burada. Bu sorumuza birlikte sınav provamızın sonuna geldik. Bir diğer provamızda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki denememizde görüşmek ümidiyle İnşallah sizlere bu denemelerimiz faydalı oluyordur. Amacımız bu arkadaşlar. Bol bol deneme, soru çözmek ve sizlere bu noktada katkı sağlamak inşallah faydalı oluyordur bu durum diyelim ve videomuzu da sonlandıralım. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın.